Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ilerleyebilmesi için destek olmanız çok önemli. Christine Polilla 2 yaşındayken babası bir inşaat kazasında öldü. Dul ve meteliksiz Christine'in annesi Lori harap oldu. Madde kullanmaya döndü ve sonunda büyükanne ve büyükbabalarıyla birlikte yaşamaları için gönderilen Christine ve abisinin velayetini kaybetti. 3 yıl sonra Christine'e kel ve kaşsız veya kirpiksiz kalmasına neden olan otoimmün bir hastalık olan alopesi teşhisi kondu. Görünüşünden dolayı okulda acımasızca zorbalığa uğradı ve bir keresinde bir okul arkadaşı peruğunu kopararak onu aşağılanmış halde bıraktı. Akranlarının alayları yüzünden Christine bir gram özgüven olmadan büyüdü ve sık sık eve ağlayarak geldi. Bir süre sonra Lori sebat etti ve madde bağımlılığının üstesinden geldi. Bir kez daha aşkı buldu, evlendi ve Christine ile erkek kardeşinin velayetini geri aldı. 4 kişilik aile yeni bir başlangıç şansı için New York'tan Texas, Clear Lake City'ye taşındı. Christine yeni lisesinde sadece birkaç hafta geçirdikten sonra eve koştu ve heyecanla ailesine iki yeni arkadaşı Rachel Kolarotis ve Tiffany Rowell'dan bahsetti. Rachel ve Tiffany, Christine'den bir yaş büyüktü, güzel, zeki ve okuldaki en popüler kızlardı. Üçlü en iyi arkadaşlar oldu. Rachel ve Tiffany, Christine'e uyum sağlaması için makyaj yapmaya karar verdiler. Ona makyaj dersi verdiler ve onu yeni bir peruk ve yeni giysiler için alışverişe götürdüler. Christine, bir dışlanmış olmaktan, bayan dayanılmaz olarak seçilmeye başladı. Sahne popüler sosyetikler Cher ve Dionne'nin yeni öğrenci, Tai'yi kanatları altına alıp, onu okuldaki en popüler kızlardan birine dönüştürdüğü, kült klasik CVCV filmi, Clueless'e benziyordu. Ancak Rachel ve Tiffany mezun olduktan sonra, 17 yaşındaki Christine, kendisini bir kez daha koridorlarda yalnız buldu ve ona bakacak kimse kalmadı. En iyi iki arkadaşının, yetişkinliğe giden yolculuklarına başlamak üzere, üniversiteye hazırlanmalarını izlerken, kıskançlıkla üstesinden geldi.
O zaman Christian, 8. sınıfta tanıştığı, 21 yaşındaki madde bağımlısı, Christopher Snyder ile çıkmaya başladı. O, hiçbir ebeveynin, kızlarının akşam yemeği için eve getirmesini istemeyeceği türden biriydi. Kibirliydi, sahipleniciydi ve uzun bir sabıka kaydı vardı. Lisede bir kızla çıkan, yetişkin bir adam olduğundan bahsetmiyorum bile. Christopher, Christian'e sert maddelerle tanıştırdı ve o farkına bile varmadan bağımlı oldu. Kısa süre sonra kendisine tecavüz eden ve onu arkadaşlarından ve ailesinden izole eden, sacizci, otoriter bir erkek arkadaşının hikayelerini anlattı. Rachel ve Tiffany, Christian'ı işlevsiz ilişkiyi bitirmeye çağırdı. Bir gün ona hak ettiği itibar ve saygıyla davranacak birini bulacağına söz verdiler ama o dinlemeyi reddetti. Christian'ın sevdiklerine göre Christian ilişkide saldırgandı. Christopher, başka bir kıza doğru bir göz atsa, o kadar şiddetli bir kıskançlıkla alt edilirdi ki, ona tokat atar, üzerine tükürür ve hatta onu ve tüm ailesini öldürmekle tehdit ederdi. Christian'e Snyder ailesinde psikopat lakabını kazandıran bu davranıştı. Çalkantılı ilişkilerine rağmen çift birlikte kaldı ve ilişkinin bir yılında Christian'e Bayan Dayanılmaz'dan toplu katile dönüştü. Ancak en şok edici kısım, kurbanlarının en başından beri onu seven ve destekleyen en iyi arkadaşları olmasıydı. 18 Temmuz 2003'te Tiffany ve Rachel, erkek arkadaşları, 19 yaşındaki madde satıcısı Marcus Preselia ve 21 yaşındaki Edelbert Sanchez ile Tiffany'nin evinde takılıyordu. Marcus ve Edelbert da kuzendi. Saat 15.30'da Christian ve Christopher, madde satın alma kisvesi altında eve geldiler. Gerçek niyetleri kimsenin tahmin edemeyeceği bir şeydi. Çift içeri girer girmez ateş etmeye başladı. Rachel, kaçmaya çalışırken kalçasından vuruldu. Dördü de teker teker vahşice vurularak öldürüldü ve hiçbiri bunun geldiğini görmemişti. Toplam 40 el ateş edildi. Cinayetlerden sonra Christopher, suç ortağını güzellik salonunun arkasında bir vardiya için Walgreens'e bıraktı. Cinayet haberleri kamuoyuna açıklandığında Christian, en iyi iki arkadaşının kaybı hakkında ailesine ağladı. Çok üzgün olduğunu iddia ederek cenazelerine katılmayı reddetti. Bu arada Clear Lake'in itibarını sonsuza dek değiştirecek kadar korkunç bir katliamın sorumlularından birinin utangaç, yumuşak dilli, 17 yaşındaki bir kız olduğu hakkında kimsenin hiçbir fikri yoktu.
Çift geride hiçbir kanıt bırakmadı ve dava sonraki 3 yıl boyunca çözülemedi. Dedektifler, katil veya katiller her kimse, yoğun nefret ve kıskançlık tarafından motive edildiğini biliyorlardı, özellikle de kasıklarından vurulan tek kurbanlar olan Rachel ve Tiffany için. Ölümleri aşırı öldürme olarak tanımlandı. Cinayetlerden kısa bir süre sonra Christopher, araba çaldığı için hapse gönderildi ve Christian kendini rehabilitasyona kabul etti ve burada madde bağımlısı Justin Root ile tanıştı. Christian onunla 4 ay sonra evlendi ve merhum babasından aldığı 360 bin dolarlık bir vakıf fonunun bir kısmını ikisi için bir daire satın almak için kullandı. Christian için işler iyi gidiyordu, ta ki haberlerde cinayetten aranan bir eskizini görene kadar. Tiffany'nin komşuları, dördünün de vurularak öldürüldüğü gün, siyahlar giyen, şüpheli bir çiftin evine girdiğini görmüşlerdi. Daha sonra failler olarak, bir fotoğraf dizisinden onları seçtiler. Panikleyen Christian, kocasına büyük, karanlık sırrını verdi. Birlikte daireden kaçtılar ve bir San Antonio motelinde saklanmaya başladılar. Karısının hastalıklı itirafından dolayı, kabuslarla boğuşan Justin, polisi aradı ve 8 ay sonra onu ve Christopher'i teslim etti. Polis, 19 Temmuz 2006'da motel odalarına baskın düzenlediğinde, koku onları neredeyse etkisiz hale getirdi. Yüzlerce şırınga etrafa saçılmıştı. Lekeli bir tişört giyen ve madde seviyesi yüksek olan Christian tutuklandı ve 4 kez ölümcül cinayetle suçlandı. Bu arada Christopher, kız arkadaşıyla birlikte Güney Carolina, Greenville'da yaşıyordu. Polisin tutuklanması için emir çıkardığını öğrendiğinde ormana koştu ve reçeteli hapları aşırı dozda alarak kendi canına kırdı. Bedeni 5 Ağustos 2006'da bulundu. Ağlamaklı Christian, jüriye soygunun tamamen Christopher'ın fikri olduğunu ve ateş etmeye başlayana kadar kimseyi öldürmeyi planladığından haberi olmadığını söyledi. O zamanki erkek arkadaşından korktuğunu iddia etti, o da eline bir tabanca tutuşturdu, elini kendisininkinin üzerine koydu ve tetiğe basarak arkadaşlarını öldürdü. Ancak kanıtlar iki tabancanın da aynı anda ateşlendiğini gösterdi ve tutuklanmasından kısa bir süre sonra kaydedilen bir itirafta Christian tabancayı kendi başına milyon kez ateşlediğini itiraf etti. Sonunda Christian'ın kaderini belirleyen Justin Root'un ifadesi oldu.
Christian, kocasına itirafında, cinayet planını başından beri bildiğini ve evden kaçtıktan sonra, tüm kurbanların öldüğünden emin olmak için geri döndüğünü söyledi. Christian, zar zor hayatta olan Rachel'ın yakındaki bir telefona doğru süründüğünü görünce, bağırıp nedenini sorarken, onu tabancayla döverek öldürdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızın devamlılığı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.